Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım bize nasıl kağıttan cüzdan yapıldığını gösterecek.
İlk önce şöyle katladık.
Evet, öyle katladık. Sonra oradan öyle katlıyoruz. Sonra da buradan buraya aynı şeyi yapıyoruz.
İkisini. İkisini.
Böyle oluyor.
Sonra tek şunu yap.
Sonra tek şunu yapıyoruz. Sonra arkasını döndürüyoruz ve şuralardan böyle katlıyoruz.
Zor görüyoruz.
Sonra da e, ne yapıyoruz?
Aynen.
Aynısını yapıyoruz şu yere de.
Aynen.
Sonra yapıştırıcıyı
Ya ilk önce pardon şöyle yapmam.
yap şuraya yapıyoruz ilk önce.
Bakın.
Böyle oluyor. Böyle bir şey.
Sonra
Sonra yapıştırıcıyla nereye yapıştırıyoruz?
iki yeri de yapıştıralım.
Şuraya yapıştırıcı sürüyoruz böyle.
Şu ikisinde de aynı şeyi yapacağız. Alta yapıyoruz.
Kenarları da sürüyoruz. Kenarları sürdük şura.
Hı. Sonra şöyle yap.
Şöyle bir şey yapıştırıyoruz.
Sonra içini şöyle şöyle yap.
İçini şöyle açıyoruz. Tekrar
İkisini de.
bütün yerleri açıyoruz. Sonra böyle katlıyoruz.
Ve videomuz bitiyor.
Ve böyle bir şey oluyor. Üstüne istediğiniz gibi süslemeler yapabilirsiniz.
Aynen.
Mesela ben ee, ne yazsam?
Çok kötü.
Abone olun yazsam.
Aynen. Abone olun arkadaşlar. Ahmet Krallığı'na.
Bakın. Yazamadım. Ee, e, iyi yapabilirsiniz. Kendinize güvenin. Bay bay.